Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere analitik geometriden bahsedeceğim. Öncelikle doğru analitiği bir dersimize hoş geldiniz. Başlayalım hemen. Doğrularla alakalı bir şeyler yapabilmemiz için doğruyu tanımamız gerekiyor. Doğruyu ise eğimle tanırız. Eğim olmadan hiçbir şey yapamayız arkadaşlar. Dolayısıyla eğim diye başlığımızı atalım. M ile göstereceğiz eğimi. Tanımı bir bakalım, tanımla alakalı neler söylenebilir. Eğim demek arkadaşlar doğrunun doğrunun O X ekseniyle yapmış olduğu saatin tersi yönündeki açının tanjantına denir. Şimdi eğim bulmak için üç yolumuz var. Birincisinden şöyle bir başlayalım. Birinci eğim bulmanın birinci yolu. Arkadaşlar eğim bulmanın birinci yolu, şimdi doğrumuz verilsin. Doğrumuz çizilsin diyelim. Mesela bir tanesi şöyle D bir doğrusu, bir tanesi de böyle D iki doğrusu. Şimdi doğru çizilmişse doğrunun eğimini bulabiliriz. D bir için konuşalım. Her zaman, her zaman sağ taraftan hangi doğruya kadar, hangi doğrununkini bulacaksak onun önüne kadar geliyorsunuz. Kalemimizi x eksenine koyuyorsunuz. Saatin tersi yönünde dediğimiz şey şu yeşil açı. Bu yeşil açıya alfa desek tanjant alfa eşittir M bir olarak söyleniyor. Yani şu üçgende tanjant alfa yapacaksınız. Peki ötekine gelelim. Ötekini de şöyle söyleyelim. Gene ne yaptık? Saat, e, sağ taraftan doğumuzun önüne kadar geldik. Saatin tersi yönünde döndük. O zaman eğim açımız mavi olsun, beta olsun. Tanjant beta eşittir M iki olarak söylenir. Şimdi şöyle diyeceğiz. Tanjantın pozitif mi dar mı olduğu açıya bağlıdır. Açı dar açıysa tanjantı pozitiftir. O zaman benim öne yatık olan doğrularımın eğimleri her zaman pozitif olacak.
Tanjant geniş açılarda negatiftir. O zaman arkaya yatık olan doğrularımın eğimleri her zaman negatif olacak. Peki değerini nasıl bulacağız? Burası betaydı ya. Bunun komşusuna geliyoruz. Bu komşusundan şu açıdan tanjant yaparak sayısal veriyi buluyoruz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sadece özel bir iki tane daha durumumuz var. Bu özel durumları şöyle söyleyebiliriz. Deriz ki hocam bazı doğrular olabilir. Mesela x eksenini dik kesen bir D üç doğrusu ya da y eksenini dik kesen bir D dört doğrusu olabilir. Bunların eğimleriyle alakalı ne söyleyebilirsiniz? Şimdi şu açı tan doksandan dolayı M üç tanımsızdır. D dört x ekseni ile paralel olduğu için sıfırdır. Tanjant sıfır sıfırdır diyerek bunları özel olarak söyleyebiliriz. Peki hocam devam edelim. Bu birinci olaydı. Şekil çizilmiş olarak bize verilirse eğimini bulabilir miyiz? Bulduk. İkinci olarak bir düz çizgimiz var. D doğrumuz var. Üzerinde sonsuz tane noktamız var. Ben bu sonsuz tane noktadan bir tanesini ya da iki tanesini biliyorum. x bir ve y bir. B noktası var. x iki ve y iki. Şimdi bana iki tane noktayı vermişse en az. En az iki nokta. Bir nokta olmaz. Bu doğrunun eğimini bulabilir miyim? Eğim y'leri farkı bölü x'leri farkıdır. Yani ben böyle bir doğru bulursam, görürsem y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir diyerek eğimini bulabilirim. Üçüncü olarak, üçüncü olarak bana doğru denklemleri verilmişse, mesela şöyle bir doğrumuz var, D doğrusu. D doğrusunun denklemi, iki tane denklem verilecek bize. Birisi ax artı by artı c eşittir sıfır. İkincisi aynı D bir doğrusu. Y eşittir mx artı n görüntüsünde. İkisi de birbirinin aynısıdır zaten arkadaşlar. Sadece fark şu, görüntü farklılığı var. Bu y'yi yalnız bırakırsanız aşağıdaki denklem gelir. Peki neyse. Öncelikle şu formatta bir denklem görürsek eğimi x'in katsayısıdır dersiniz. X'in katsayısı. Yok hocam, şu formatta bir denklem görürsem eğimi eksiği baştan kullanıyorsunuz. X'in katsayısı bölü y'nin katsayısı a bölü b. Eğim bu. Şimdi eğim bulmanın üç yolu var demiştik. Bu üç yolunu da size gösterdim.
Bunlar aktif olarak kullanılıyor arkadaşlar. Aktif olarak bu üç yolda kullanacaksınız. Şimdi gelelim eğim bulmayı hallettiğimize göre artık doğru denklemini yazabiliyor olmam lazım. Doğru denkleminin yazılması. Şimdi ben bir doğru denklemini nasıl yazabilirim? Diyelim ki şu D doğrusunun denklemini yaz. Demek üzerindeki şu noktaları denkleme yazdığımız vakit çıkması anlamına gelir. O zaman ben bir D doğrusunun denklemini yazabilmem için minimum üzerinde bir noktaya x bir ve y bir gibi bir de eğimine ihtiyacım var. Eğer bu ikisini biliyorsam, bu ikisini biliyorsam ben bu doğrunun denklemini yazabilirim. Nasıl yazarız? Şöyle. Y eksi bana verilen noktanın y değeri y bir eşittir eğim çarpı x eksi bana verilen noktanın x değeri diyerek doğru denklemini yazmış oluruz. Basit bir örnek vereceğim. Basit bir örnek. Şimdi bir doğrumuz var. A noktasından gelsin ikiye üç. Eğimi de ne diyelim iki olsun. Bana bu doğrunun denklemini yaz dedi. Ben de dedim ki hemen y eksi noktanın y'si üç eşittir eğim iki çarpı x eksi noktanın x'i. Bitti. Budur. Toparlayalım. Y eşittir iki x eksi dört eksi bir. Eksi üçü buraya atarsak bu gelir. Ya budur ya da y'yi de bu tarafa atarsınız. iki x eksi y eksi bir eşittir sıfır. Ya budur. Şıklardan bu ikisini bulacaksınız. Peki doğru denklemini yazdık. Şimdi doğru denklemiyle alakalı bazı hızlı çözümler diyebileceğimiz bazı bilgiler söyleyeceğim. Onlardan bir veya birkaçı şu. Şimdi arkadaşlar bazı sorularda bazı sorularda doğru denklemiyle alakalı doğru denklemi çizilmiş oluyor. Yani şu formatta x'i A noktasında y'yi B noktasında kestiğini görebiliyoruz. Şimdi burada eğimdi, üzerinde bir noktaydı falandı filandı gerek yok arkadaşlar bunlara. Hızlı bir çözüm. Eksenleri kestiği noktaları biliyorsam hızlı bir şekilde x bölü x'i kestiği artı y bölü y'yi kestiği eşittir bir formülünü kullanarak doğru denklemini otomatikmen yazarsınız. Sıkıntı yok. Payda eşitlerseniz gelir. Peki. Özel doğru denklemlerimiz var. Yani basit, özel.
Nedir hocam onlar? Mesela dedik adam eksenleri dik kesen doğrular olabilir. Hızlı bir şekilde söyleyeceğim. Burası y, burası x, şurası da orijin. Şimdi bir x'i bir doğru A noktasında kessin. Ya da y'yi bir B noktasında dik kessin. Bu doğrular özeldir. A noktasında mı kesiyor? X eşittir A doğrusudur. Bu da Y'de B'de mi kesiyor? Y eşittir B doğrusudur. Devam edelim. Hocam efendim açıortay doğruları dediğimiz bazı doğrularımız var. Bunlar ihtiyacınız olan şeyler. Orijinimiz, x'imiz, y'simiz. Diyor ki adam, diyor ki arkadaş diyor, orijini, orijinden geçen bir doğrumuz var. Bir de böyle bir doğrumuz olsun. Şimdi bu doğrular orijinden geçerken açı ortay olarak geçerse, yani kırk beş kırk beş malum. Bu doğrulara açıortay doğruları denir. Buna y eşittir x doğrusu, buna y eşittir eksi x doğrusu olarak söylenir. Bunları bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ezbere. Peki arkadaşlar, son olarak bu dersin son olarak doğruların birbirlerine göre durumlarını inceleyelim. Mesela ne olabilir? Birbirlerine göre durumları derken şöyle başlıktan doğruların durumları. Bir, üç durumu var. Çakışıklık durumu mesela. Şimdi bize iki tane durum doğru verilsin. Değil mi? Şimdi bu doğruları bir bakalım, inceleyelim. Şurada doğruların D bir doğrusu verilsin mesela. A X artı B Y artı C eşittir sıfır. Bir de D iki doğru verilsin. D X artı E Y artı F sıfır. İki tane doğrumuz var. Bu doğrular çakışıksa, ne demek çakışık? Hocam galiba üst üste geldi bunlar. Çakıştı. Bu üst üste gelme durumu şu demektir. Ya iki doğru birebir aynıdır ya da biri birinin katıdır. Onu nasıl anlayacağız? X'lerinin oranı, Y'lerinin oranı ve sabit sayılar aynı oranda ise biz bunlara çakışıklık şartı deriz. Peki hocam iki, diklik şartı. Diklik durumu.
İki tane vatandaş, iki doğrumuz. Ne diyor? Dikse. Şu D bir, şu D iki, bu iki vatandaş dik kesişmişse. Nasıl olacak bu iş? Hocam bunun iki tane durumu var. Birinci durumu. D bir paralel, pardon özür dilerim. D bir dik D iki ise M bir çarpı M iki eşittir eksi birdir. Yani bu iki doğrunun eğimlerini bulacaksınız. Eğimleri çarpımı eksi bir olmalı. Olayımız bu. Peki hocam üçüncü olarak ne söyleyebiliriz? Paralellik durumu. İki doğru paralel ise arkadaşlar, iki doğrumuz paralelse. Ne demek paralel? Şu D bir, şu D iki. Ne olacak hocam? İki doğru paralel oldu. Hadi ne yapalım? Şöyle D bir paralel D iki ise M bir eşittir M ikidir deriz. Evet. Şu anda doğru analitiği bir dediğimiz kısım bu bilgilerden oluşacak. Bunun uygulama videosunda bol miktarda soru çözeceğiz arkadaşlar. Tamamen bu bilgilerle alakalı çözeceğiz. İkinci videomuzda da bundan sonraki konuları anlatacağım. Uygulama videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.